Antalya'da sevmek istediği köpeğin saldırısına uğrayan üç buçuk yaşındaki çocuk, ölümden döndü. Kafası, kulağı ve kollarından yaralanan küçük çocuk, elliye yakın dikiş atıldı. Küçük çocuk artık köpek sevmeyeceğim derken, olayın şokunu halen atlatamayan anne, oğlumun sadece kulağında on dikiş var, kafasında da onlarca dikiş var sayamadım. Yaraları belki geçer ama korkusu ya da psikolojisi ne olacak, dedi. Dehşete düşüren olay, iki Haziran Çarşamba günü saat on altı sıralarında Muratpaşa ilçesi Cumhuriyet Mahallesi altı yüz otuz dokuzuncu Sokak üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, anne Mediha Nur Çetin, üç buçuk yaşındaki oğlu Yağız ile birlikte akrabalarını ziyarete gitti. Eve dönüş yolunda ise Çetin, sokak üzerinde taksi çağırma butonuna basacağı sırada oğlu sokaktaki bir kurt köpeğini sevmek istedi. Bu sırada köpek Yağız'ın üzerine atlayarak saldırmaya başladı. Köpek, küçük çocuğu altına alıp ısırmaya başlarken, şoka uğrayan anne, bir yandan çocuğunu kurtarmaya çalıştı, diğer yandan da çevredekilerden yardım talep etti. Küçük Yağız, bu sırada başka bir köpeğin saldırgan köpeği ısırması sayesinde saldırının devamından kurtuldu. Başından, kolundan ve kulağından aldığı ısırıklarla kanlar içerisinden kalan Yağız, olay yerine çağrılan ambulansla Antalya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede kulağı, kafası ve koluna elliye yakın dikiş atılan küçük çocuk tedavisinin ardından taburcu edildi. Olayın ardından baba Serhat Çetin, sahipli olduğu ileri sürülen köpeğin sahipleri hakkında polise şikayetçi oldu. Halen şokta olan anne Mediha Nur Çetin, olay gününü şu sözlerle anlattı.
Durağına gittim taksiyi çağırmak için. Ee, beraber sonra tekrar geri döndük oğlumla birlikte. O ben arkamdan geliyor Yağız da. Alan dar olduğu için hani yürüme alanı, bahçe büyük ama yürüme alanı dardı. Köpek de yanında normal oturuyordu. Ee, ben de oğlum hem telefon kulağımda oğluma bakıyorum. O da sadece böyle köpeğe dokunacakken köpek üstüne atladı. Yani şok oldum ben de birden. Bir an kendime gelmeye çalıştım. Hemen koştum. E, köp yardım etsenize diyorum. Lütfen bana yardım edin diyorum. Köpeğiniz oğlumu ısırıyor, öldürecek oğlumu diyorum. Kimse bana cevap vermiyor. Saldıran bir köpek tabii ki. Ee, saldırdıktan sonra ben köpeğe vuruyorum bu arada tabii. Bırak oğlumu, ya hem bırak oğlumu diye köpeğe vuruyorum hem de yardım etsenize diyorum. Bunlar sizin köpekleriniz. Neyse ben de artık kendi yani çocuğumu alayım da dedim. O lanet köpekler beni ısırsın yani. Ki bizden çok da seven olamaz köpeği. Benim oğlum köpek delisi birisidir. Ee, o vuruyorum ben, onlar bana bakıyor. Neyse köpeğe ben iyice vurdum vurdum vurdum. Ondan sonra şey oldu. Diğer köpek benim bağırdığımı gör, gördü ya da duydu, hissetti bilmiyorum. Böyle bize doğru geliyordu, bana doğru. Ben dedim ki herhalde bu köpek de bana saldıracak. Ama öyle olmadı. Yani o köpeğin yaptığı şeyi o oradaki duran, yani biz işte köpeklere hayvan diyoruz ama oradaki duran şahıslar bana hiçbir şey yapmadı, hiçbir şey demedi. O köpek geldi, diğer köpeği ısırdı da oğlum şu anda bu durumda yani. Belki daha kötü şeylere de sonuç doğurabilirdi eğer o köpek gelip ısırmasaydı. Sonra tekrar o köpekler ikisi birlikte kavga etmeye başladılar. Ee, oğlumun Kıkırdak, kıkırdaktan buraya kadar, şu kulak memesine kadar arkasında yırtık var. Ee, köpek herhalde şu şekilde
Hem de şuramı soydu.
da, dalmış olmalı ki kulaktan.
Bir şey söyleyeyim mi? Hem de buramı soyarak yaptılar.
Köpeğin sahibi hakkında şikayetçi olduklarını da sözlerine ekleyen Çetin, köpeklerin oradan alınmasını istiyorum, ayrıca sahiplerinin ceza almasını istiyorum, şeklinde konuştu.
Tişörtte olay günü üzerimde olan tişörttü. Sadece bu şekilde yani. Tampon yaptıklarım, peçeteyle yaptıklarım, ayrıca elimi tuttuğum ayrı yani onlar. Sadece bunlar oğlumun üst kıyafetleri. Ben bu kanların temizlenmesini istiyorum sadece. Yani bu kan yerde kalsın istemiyorum. Adalet istiyorum. Ben başka hiçbir şey istemiyorum.
Minik Yağız ise olay anını, ben vurmadım. Sadece dokundum. O da benim üstüme atladı. Sevmek istedim ama sevemedim. Köpekleri artık sevmiyorum. Abilerin sahipli köpekleri sözleriyle anlattı.
Köpekler beni ısırdı. Ben ellerini uzattım.
Peki onlar
Onlar da benim yaralarımı elledi.
Üstüme zıpladı mı?
Üstümü zıpladı ve acıdı.
Oradan kaldırılmasın.
Ben sevmek istiyordum, sevmedim. Sevemedim, onlar da benim üstüme atladı biteriz.
O köpekleri oradan alsınlar mı?
Olsunlar.
Gitsinler değil mi? Biz oraya bir daha gelemeyiz yoksa. Onları orada kaldırsınlar. Değil mi? Polisler onları orada